Balamir Yabgu atlarıyla Kızıl Yana, Vargı Bey Karayana, Kaya Teginimiz gün doğusuna, Temur Teginimiz ise gün batısına gidecek. Av sürülüp de av otağına yaklaştığında sürekteki avcılar davulları çalacak. İlk av hanımız tarafından vurulacak. Avı ilk süren alplara ise hanımız ödüller verecek.
Töremiz der ki, etinden kürkünden faydalanmayacağın bir avlığı vurmayasın. Hiçbir şekilde gereğinden fazla bir canlının canına kıymayasın. Atalarımız sürek avına savaşı öğrenmek için çıkmıştır. Turan taktiğini ve kurt kapanını avlanırken öğrenmiştir. At üstünde ok atmayı, tuzak kurmayı avlanırken geliştirmiştir. Beyler, vakit av vaktidir. Atınız eşkin olsun. Okunuz engin olsun. Kılıcınız keskin olsun.
Hanım, izniniz olursa Kaya Tegin'le gitmek isterim.
Nedendir Akkız?
Pençe Temur Tegin'e saldırdı. Ama onun yanında Kuzubek var. Kaya Tegin'in yanındaki gökbenleri tanımam. Eğer gidersem içim rahat olur.
İyi.
Elin dağ kızını kuma alır diye mi ağlarsın?
Sana ne?
Sana bir teklifim var. Eğer bana yardım edersen ben de sana yardım ederim. O dağlı kızı ortadan kaldırırız.
Nasıl?
Bunu ahırdaki kaşarlara sür. Sonra da tutkun atları tımarlamaya gönder. Kaşağı eline değdikten bir süre sonra ölür.
Karşılığında?
Bu saraydan kaçmak isterim, başka bir şey istemem. Ama rehinim. Bilirsin.
Bu sandıklarda erzaklar var. Fakirlere yardım için gönderirim. Açın kapıyı.